Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugünkü videoda size yeniden düzenlediğim, birkaç parça alarak değiştirdiğim, update edilmiş diyebileceğim masa turunu göstermek istiyorum. Öncelikle şöyle arkadan bir başlayayım dedim. Dikkat ederseniz eskiden monitör yoktu. Fakat gözlerim çok fazla iyi göremediği için ufak ekranda, yani bilgisayarda bir monitör almayı tercih ettim. O gelince en büyük değişiklik orada oldu. Şimdi yavaşça şöyle göstereyim size. Bir de dikkat ederseniz belki ışığım değişti. Işık ve monitör için ayrıca ürün inceleme videoları gelecek bu arada. Onun haricinde şu soldan, pardon sağdan direkt başlayalım. Burada gördüğünüz işte kalemler, postitler yine yerli yerinde duruyor. Burada bir adet şöyle göreceğiniz kulaklık askısı var. Onun haricinde buradaki en büyük değişiklik monitör. Monitörüm hangi model derseniz Samsung'un G7 monitörünü tercih ettim. Bu arada 27 inçlik bir boyutu var. Şu şekilde göreceğiniz dokunmatik bir ışık, otomatik değil de dokunmatik bir ışık tercih ettim. Bu şekilde bunun rengini değiştirebiliyorsunuz. 7 farklı renk, ışık rengi var. İstediğiniz gibi değiştirebiliyorsunuz. Onun haricinde burada göreceğiniz bilgisayarım var. Yeni masa düzeni bu şekilde. Aslında gönül isterdi ki bu kadar kablo çıkmasın. Fakat mecburen masanın altına doğru geçen bir kablo saklama yeri olmadığı için bu şekilde görünür halde kalmak zorunda kaldı. Genel anlamda bu şekilde arkadaşlar. Ufak bir update yapmak istedim masa turuyla alakalı. Zaten daha önce bahsettiğim gibi hususi olarak monitör ve ışık videoları gelecek.